Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza, yeni bir dersimize merhaba, herkese merhaba. Şimdi dersimiz ne? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Şimdi birinci dereceden, evet, bir bilinmeyenli denklemlerde aslında denklemlerin birinci temel konusu, ondan sonra bir derece iki bilinmeyenli, ikinci derece şeklinde devam ediyor. Şimdi burada hemen bir tanıma bakalım. Ax artı B eşittir C. Burada bizden bilinmeyen ne? X, değil mi? Bu X bize bu ifadenin bir bilinmeyenli olduğunu gösteriyor. A, B, C bir rakam olarak düşünüyoruz. AX artı B eşittir C şeklinde. Böyle soruda mesela örnek olarak bilinmeyeni X'i benden istiyor. X'i bulmam isteniyor. Ne yapıyorum? Bak.
X'i yalnız bırakıyoruz.
Çok güzel. AX eşittir. Önce bilinmeyenleri bir tarafta, bilinenleri bir tarafta topluyorum. C'nin yanına B'yi artı B nasıl gider?
Eksi olarak gider.
Eksi B. Devam ediyorum. A eksi burada kimi yalnız bırakıyorum? X'i değil mi? Eşittir. Burada çarpı ise diğer tarafa bölme olarak gider.
Bölme olarak gider.
İşte neymiş?
A orası.
Pardon, 9 oldu mu?
Kalem kaydı.
Kalem de evet değil mi? Bizden kaynaklanan bir şey değil, kalemden kaynaklanan bir şey. Evet, güzel bir ifade. Ne yapıyorum? A. Demek ki AX artı B eşittir C denklemindeki bilinmeyen x'imiz neymiş? C eksi B bölü A ifadesi bilinmeyen x'i ifade ediyor.
A.
Hemen örneğimize bakalım. Şimdi bu örnekte birden fazla çözüm yolu var. Benden ne istiyor? 3x eksi 6 eşittir 9 ise bilinmeyen x kaçtır? Şimdi bu soruyu x'i bulmanın birden fazla yöntemi var. Bir, ilk önce şu kuralımızı deneyelim. Birinci yol diyelim. İlk önce yukarıdaki ilk temel kuralı deneyelim. Ne yapıyorum? X'i yalnız bırakır mıyım? 6, 9, 3'ü 6 yanına gönder. 9 artı 6 oldu mu?
Artı 6.
3x eşittir kaç? 15.
15.
Her iki tarafı 3'e bölüyorum. Ya burada çarpı direkt bu sadece bu tarafta bölebilirdim. Kaç kaldı?
5.
X kaç?
X 5.
5. Bu birinci yöntem. Bir de ikinci yolda mesela şu da yapılabilir. Şimdi ikinci yolda ne yapıyorum? 3x eksi 6 eşittir 9. Doğru mu?
Evet.
9'u da bu tarafa getiriyorum. Aslında 3x eksi 6 eksi 9 eşittir. Ne kaldı?
0.
0. 3x eksi 15 0 ise buranın da 0 olması için 15 ise burada 15 olması için x 5. Bu şekilde bir yolumuz da var. Ama asıl temelimiz ne?
Kolay olan birinci yol.
Aynen, birinci yol. Bu şekilde bilinmeyen x'imizi bulabiliriz. Evet. Diğer şeyimize geçelim şimdi. Şimdi çok güzel bir sorumuzla konumuzu iyice pekiştirelim, iyice anlayalım. Evet, şimdi sorumuzda ne var? 5x artı 6 bölü x kare eksi 4 artı 3x artı 5 bölü x artı 2 eşittir x bölü x eksi 2 ifadesinde bilinmeyen x çözüm kümesini istiyor benden. Bu denklemin kümesi, çözüm kümesi kaçtır diye birden fazla değer alabiliyor çözüm kümesi. Hemen bakalım. Şimdi burada ne yapıyoruz? Böyle bir soruda gördüğüm zaman özellikle şurayı bakın x kare eksi 4. Bu ne? 2 kare farkı değil mi? Kare, 2 kare farkı. Şimdi böyle bir soruda 2 kare farkı varsa büyük ihtimalle bunlar da o 2 kare farkının açılımlarından birisidir. Hemen bakıyorum. X kare eksi 4'ün açılımı neydi? X eksi 2.
X eksi 2, x artı 2 çarpımı.
Süper. Ne var burada? X artı 2, x eksi 2. Demek ki bu ikisi de bunun çözüm kümesi, yani açılım mı?
Evet.
O zaman böyle soruda yapmam gereken neymiş Halime? Hemen payda eşitliyorum.
Evet.
Süper. <laughs> Ne yapıyorum? X eksi x kare eksi 4'e bir şey yapmıyorum. Çünkü bunları 10'a çevireceğim. O zaman x eksi 2 x artı 2 yapar mıyım?
Evet.
Yaparım. X değişik oldu. Şöyle yapalım. Alta devam edelim. Aynen yazıyorum. 5x artı 6 artı. Şimdi payda eşitliyor artık ya. X'leri önce 3x'e sonra 5 ile sonra eksi 2 ile 3x'i 5'i çarpıyorum. Ne yaptı? 3x kare artı 5x eksi buna çarpıyorum.
Eksi 6x eksi 10.
6x eksi 10 eşittir. Ha, önce payda, aynı payda yazayım. Paydamız neydi?
X kare eksi 4.
X kare eksi 4 eşittir. Eşittir. Şuraya yapalım. X'i yine x'i x artı 2 ile çarpıyorum. X kare artı 2x bölü x kare eksi 4 oldu mu?
Evet.
Bunlar birbirini götürür mü?
Evet.
Götürdü. Şuraya yazayım yanına. Ya da buraya olsun. Şimdi ne yapacağım? Bu ifadeyi de bu tarafa alıp sıfıra eşitleyeceğim. Şimdi daha kolay olsun çünkü birbirini götürüp birbirini toplama yapacağız. Burada x'leri toplayayım önce bir. 5x, 5x daha 10x, 6x çıkart.
10x 4x
Çok güzel. 4x artı 3x kare. Ne var bu bilinen sayılar? 6, eksi 10, eksi 4.
eksi 10 eksi 4.
Bunları bu tarafa atıyorum. Eksi x kare, eksi 2x eşittir. Kocaman bir 0. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Çok güzel. Şimdi devam ediyorum. Ne yapıyorum? Yine değil mi Halimeciğim? X kareleri topluyorum. 2x kare eksi x kare
Eksi 2 artı 2x kare.
artı. Evet. 2x kare 4x. X'lere bakıyorum.
Eksi 2x artı 2x.
2x kaldı.
Sanki burada bir şeyler bize göz kırpıyor gibi şimdi. Devam ediyorum. Bilinen sayılar eksi 4.
Başka yok.
Başka yok. Eksi 4. Doğru mu?
Evet, 0'a eşit.
Eşittir 0. Devam ediyorum. Şimdi 2, 2, 2 var burada. 2 kare farkı alabilir miyim?
Evet.
Çok güzel. Ne oldu burası?
X kare artı x eksi 2.
X kare artı x eksi 2 eşittir 0. Doğru mu?
Hı hı.
Doğru. Çok güzel. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Yanına devam ediyorum. Şimdi böyle bir soruda önce bunun çözüm kümesi, yani bunun çarpanlara ayırmış hali. Aslında ileriki konularda geleceğiz. Şimdi bak. Bu ifade eksi 1 çarpı 2. Eksi 1 ile 2 çarpınca eksi 2 verir mi?
Hı hı.
Şimdi çarpanlara ayırmada kural şu bak. X kare artı x eksi 2 şeklindeki bir denklemde denklemin çözüm kümesi yaparken bulurken şuradaki sabit sayı, yani sabit terim x'li olmayan bilinen sayını çarpanlara ayırıyorum. Eksi 1 ile 2 ayrılır mı?
Hı hı.
Çarpımı bunu verecek, toplaması bunu verecek şekilde ayırıyorum. Bak bir daha söylüyorum. 2, 2 diye 2 ve 1 diye ayırdım. Daha eksi görme. 2 ve 1 diye ayırdım mı? Buna öyle bir işlem yapacağım ki, işaret koyacağım ki çarpımı bunu verecek. Toplaması ise x'in katsayısını verecek. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. O zaman 2 çarpı bunun çözüm kümesi eksi, şimdi bak eksi 1 çarpı 2 eksi 2 yaptı mı? Eksi 1 ile 2 topla 1 yaptı mı? Bunun katsayısı 1 var ya.
Evet.
Bak toplamı şu katsayı verecek, çarpımı şunu veriyor.
Katsayısı 1.
Veriyor mu? Veriyor. O zaman çözüm kümesi burada da x, x gelecek. Bir x buna, bir x de buna. Yani x eksi 1 çarpı x artı 2. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Şimdi bu sayının bu ifademiz kime eşitmiş?
0'a.
Sıfıra. Bilinmeyenli sayılardaki çarpmada 0 eşit ise ifadelerden bir tanesinin sonucu ne olması lazım?
0.
0 olması lazım. Şimdi buranın 0 olması için x kaç olması gerekiyor?
1 olması gerekiyor.
X evet eşittir 1. Bak bir çözüm kümesi bir sayı bulduk. Buranın 0 olması için x ne olması gerekiyor?
2, eksi 2 olması gerekiyor.
Çok güzel. X eşittir eksi 2. Şimdi diğer çözüm kümesini buldum mu?
Hı hı.
Ama son bir kontrol yapmam lazım. Neden? Ne yapıyorum? X 1 iken payda ne olmaması lazım?
0 olmaması.
0 olmayacak şekilde düşünmem lazım. X 1 iken yerine koy, 0 olmuyor. X eksi 2 iken Eksi 2, burada sıkıntı yok. Şuraya koy. Burada sıkıntı yok çünkü çift sayı. Eksi 2 artı 2 daha tanımsız oldu.
0.
O zaman çözüm kümesi bu olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Bak dikkat ediyoruz. En son bulduk. Hemen bir saniyede yerine koyup son kontrolümü yapıyorum. O zaman bu küme ifadenin çözüm kümesi neymiş?
1.
1. Bu kadar. Evet, yine uzun bir soru gibi geldi ama kademe kademe temel temeline yani sırayla gittiğimiz zaman bakın tabi bir de buluştuk. Evet, şimdi son bir örneğimize geçelim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir örneğimizle konumuzu biraz daha pekiştirelim. Şimdi bak burada geçenki dersimizdeki rasyonel sayıların devamı aslında dedim ya, bütün matematik birbirine bağlantılıdır. Şimdi bize ne istiyor? 1 bölü 6 eksi x eksi 2 bölü 2 eşittir 1 bölü 2 ifadesine, rasyonel ifadesi sayısı ifadesine x kaçtır istiyor. Şimdi ne yapıyorduk? Böyle bir ifadede ne yapıyorum? İlk önce en altta. Buradan başlıyorum değil mi? Buradan gelmeye başlıyorum. Buralara ne yapıyorum? Dokunmuyorum. Aynen yazıyorum. 1 bölü. Şimdi burada kısa yolda ne yapıyorum? Hani tam sayılarla bileşik kese çevirinceki ifadeden 2 ile 6 çarpıyorum. Sonra eksi 6 buradan çıkarıyorum değil mi? Yani bir nevi bunun 1 olan paydasına 2 ekliyorum. Payda eşliyorum. Aynı şey. Değişen bir şey var mı? Değişen bir şey yok aslında. Hani payda eşitliyorum. Doğru mu? Bunun paydasını 2 yapıyorum. Ya da kısa yolda ne yapıyorum? 2 ile 6'yı çarpıyorum. Bak. 2 kere 6 12. Eksi. Şu eksi dağıtıyorum. Eksi x. Eksi ile bu eksi çarpınca hepsi artı 10 bölü 2.
Artı 10.
Kime eşitmiş bu ifademiz genelde? Genel olarak 1 bölü 2'ye. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. Şimdi bunu daha sade haline getirmeye çalışıyorum. 12 ile 10'u toplayınca
22.
2. 22 eksi x oldu mu?
Hı hı.
Bak kısa yolda hemen bunu yukarı çıkartmam için ne yapmam lazım burayı? Ters çevirmem gerekiyor mu?
Çevir çarp.
Çok güzel. 1 çarpı, çok da onun bir anlamı yok normalde. 2 bölü, burada ne kaldı?
22 eksi x.
22 eksi x eşittir 1 bölü 2 mi? Şu bir anlamı yok.
Hı hı.
Silebilirim. Çarpmada. Ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Bak. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. Devam ediyorum. 2 çarpı 2. Şuraya yapıyorum daha şey olsun. 4 eşittir. 1 çarpı 22 22 eksi 1 çarpı eksi x yine eksi x yaptım.
Bilinenleri bir tarafta, bilinmeyenleri bir tarafta topluyorum. 22 bu tarafa atıyorum. Ne yaptı? 4'ten eksi 22 eşittir eksi x mi?
Evet.
Şöyle eşit yapayım karışması.
Eksi 18 eşittir eksi x.
Eksi 18 eşittir eksi x'e, eksiler gitsin. X eşittir.
X 18.
Evet, bu kadar basit. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Son örneğimizde konumuzu iyice pekiştirelim. Evet, şimdi son sorumuzda konumuzu daha iyi pekiştirmiş olalım. Şimdi bu sorumuzda aslında birden fazla ifade içeriyor değil mi sorumuzda? Ne var? Devreden sayılar var, ondalık sayılar var, rasyonel sayılar var ve bilinmeyenli sayılarımız var. Aslında 3 konuyu da birleştirmiş olduk. Bir tane de burada aslında şey verebilirdik. Mutlak değeri, onu da katıp bütün konuları bir arada çıkartmış olurduk.
Yok hocam, zorlaştırmanın manası yok bence.
O zaman bunlarla yetinelim diyorsun. Tamam, güzel. Devam ediyorum. Şimdi böyle bir soruda ne yapıyorum? İlk önce bu tip sorularda ilk önce benim yapmam gereken bunları devrili halden kurtarmak. Doğru mu? Devrili halde bunları kurtarınca ne yapıyorum? İşim daha kolaylaştırmış, işimi kolaylaştırmış oluyor. Buraya devam ediyorum. Sayım A'yı aynı yazıyorum. Şu anda onunla bir işim yok. 0 tam onda 4.
4 bölü 9.
Devreden. Çok güzel. Devre sayın tamamından çıkartıyorduk. Sayın tamamını devretmeyen bir şey olmadığı için tamamı 4 devretmeyen bir şey olmadığı için yani 0 dışında yine aynen 4 bölü devreden kadar 0 9 eksi A bölü 5 bölü 9.
A. 5 bölü 9.
Bunlar kime eşitmiş?
4'e eşit.
4'e. Biraz da sade hale geldi mi? Sade hale geldi.
Yani.
Devam ediyorum. Halen biraz da sade, sade hale getirebiliriz. Devam ediyorum. Yine A'yı aynen yazıyorum. Üst tarafı A'nın paydasını 9 yapıyorum. 4 eksi 9A bölü 9.
9. Çevir çarp. 9 bölü 5.
Pardon, şunu biraz daha aşağı yapacağız. Ana kesit çizgim A artı 5 bölü 9. Bir de yazalım o zaman. 4. Şimdi bu ifadeyi buradan devam ediyorum. Tamam değil mi?
Aha.
Şimdi burada bunu yukarı çıkartmam gerekiyor. Yukarı çıkınca ne oluyor?
Çevir çarpıyoruz.
Ters dönüyor. Çok güzel. 4 eksi 9A bölü, önce A'mızı yazacağız. Bir saniye. A artı 9 çarpı 9 bölü 5 eşitmiş 4 mü?
Evet.
Biraz sade hale geldi mi?
Hı hı. Şu an
Biraz da sade hale getirelim. 9'lar gitsin. Şimdi payda yine aynı şekilde eşitliyorum.
A 5 A.
5A, hani çarpıyorum ya, direkt buna çarpıp devam ediyorum.
Ha, çarpıyor muyuz?
Hani kısa yoldan yapıyorum.
Ha, tamam.
Artı 4 eksi 9A bölü 5 eşittir 4 mü?
4. Hı hı.
İçler dışa çarpımı yapıyorum. Doğru mu?
Hı hı.
Yanına devam ediyorum. 5A eksi 9A daha Eksi 4A. Doğru mu?
Evet.
Artı 4. Payda 1 olduğu için bunda bir şey çıkmıyor. 5 kere 4.
20.
20. Devam ediyorum. Biraz da sade hale getiriyorum. Bilmeyenleri bir tarafta, bilinenleri bir tarafta topluyorum. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Eksi 4a eşittir. 4'ü eşittin diğer tarafa atınca ne oluyor? İşareti değişiyor.
16.
Çok güzel. Direkt 20'den 4'ü çıkarıyorum. 16. Devam ediyorum. Daha sade hale getirmeye çalışıyorum. Şimdi her iki tarafı 4'e bölebilir miyim?
Evet.
4, 4. 16'da 4 kaldı. 4 4'ten gitti. 1 kaldı. Eksi a eşittir 4 ise a'mız kaçmış?
Eksi 4.
Eksi 4 olarak bulduk. Kolay mı?
Çok kolay.
Kolay. Evet, bu da diğer bir sorumuz. Başka bir dersimizde, başka sorularda, başka bir konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.